Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size yeni almış olduğum kablosuz yaka mikrofonundan bahsedeceğim. Daha önce almış olduğum bir yaka mikrofonum vardı. Onu da şöyle bir göstereyim. Bu tek kişilik bir yaka mikrofonuydu, kablosuzdu. Yine şöyle göstereyim. Bu jack girişliydi. Yani jack girişli cihazlara uyumlu bir yaka mikrofonuydu. Fakat ben bunu kullanamadım. Yani yeni aldığım halde bu şekilde kısa bir süre sonra bağlantı kesiliyordu. Yani şarjını devamlı doldurdum. Tam dolu olduğuna emin oldum. Fakat nitekim yani kullanamadım, öyle söyleyeyim. Onun için de kendime yeni bir yaka mikrofonu aldım. Tabii bu almış olduğum ürün markalı bir ürün ve Saramonic Blink100 B6 2 kişilik kablosuz yaka mikrofonu olarak geçiyor ve Type-C girişli bir ürün. Şimdi ben kutuyu açtım. Şöyle yine kutuyu göstereyim size. Bu şekilde bir kutusu var. Şöyle yakından görmek isteyenler için. Şimdi içinden çıkan şöyle bir çantası var. Çantasını da göstereyim. Şöyle bir fermuar açayım. Ben tabii bunları buraya yerleştirdim. Şimdi burada ilk etapta iki adet rüzgarlık çıkıyor. Yani rüzgarlı havalarda sesi bozmaması için iki tane rüzgarlık var burada. Yine iki tane şarj kablosu var. Onları da göstereyim bu şekilde. Ve yine iki adet yaka mikrofonu var. Şöyle üzerinde markası var. Arkasında bağlantı mandalları var. Bu şekilde mandallı. Bu da telefona bağlanması için Type-C girişli alıcısı. Böyle söyleyeyim. Şimdi ben şu anda mikrofonsuz konuşuyorum. Bir de bunu birazdan telefona bağlayacağım. O şekilde sizinle konuşacağım ve kısa bilgiler vereceğim aldığım cihazla alakalı. Tekrar görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şu anda yaka mikrofonunu taktım ve mikrofonlu bir şekilde size konuşuyorum. Yalnız videoyu devam etmeden önce lütfen kanalı beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi az önce de dediğim gibi Saramonic Blink100 B6 2 kişilik mikrofon olarak geçiyor. Burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. Ben daha önce B6 olarak sipariş vereceğime B2 olarak sipariş vermişim. B2'nin de ayrıntısı şu: fotoğraf makinesine bağlanan jack girişli kablolu bir üründü. Yine aynı bu şekilde ama 3 tane, yani şu mikrofon gibi düşünün, bir tanesi jack girişli kablosu var ayrıyeten fotoğraf makinelere bağlanıyor. Bunun bir de B4 modeli olan var. O da iPhone telefonlara uyumlu. Yani iPhone şarj girişine uygun olarak yapılmış. Bu B6'da dediğim gibi Type-C girişli, Type-C bütün cihazlara uyumlu. Yani bu ayrıntı çok önemli çünkü benim başıma geldi. Ben biraz sıkıntı yaşadım. Ve biraz uğraşmam sonucunda düzelttim bu sıkıntıyı. Şimdi biraz teknik özelliklerinden bahsedelim mikrofonun. <clears throat> Hem de ses kalitesini burada tabii kontrol etmiş oluyoruz. Blink100 sistemi mobil cihazlara uyumlu, ultra kompakt ve taşınabilir 2,4 bağlantı hızına sahip mikrofon, canlı akış, blok ve diğer ses yakalama uygulamaları için ideal olan otomatik eşleştirme ve seçilebilir gürültü engelleme özelliğine sahip. Yani bunu telefona direkt taktığınız zaman Bluetooth açmanıza gerek yok. Bu direktmen birbirine bağlantılı bir şekilde çalışıyor. Öyle sanıyorum. Ve gürültü önleme özelliği var. Yani cihazın, şöyle söyleyeyim, şöyle göstereyim. Burada artı ve eksi düğmeleri var. Yan tarafında şöyle göstereyim. Bunlara ikisini aynı anda bastığımız zaman gürültü engelleme özelliği açılıyormuş. Yani bir yeşil ışık geliyormuş burada. O da gürültü, etrafın gürültüsünü engelliyormuş. Dijital 2.4 iletim hızına sahip bir güç sistemi 50 metreye kadar çekim özelliğine sahip. Yani 50 metre bayağı bir uzak mesafe. Ve etkileyici bir görüş hattı aralığı sunuyormuş. Eşsiz ses deneyimi sağlıyormuş. Gürültü azaltma işlevi açmak, kapatmak için artı ve eksi tuşlarını aynı anda basılması gerekiyormuş. Yani az önce söylemiş olduğum özellik. Gürültü engelleme moduna geçildiğinde de işte ışık yanıyormuş.
Bilgi sistemi göstergesi yeşil ışığı ortam gürültüsünü ortadan kaldırır ve net bir ses sunar. Vericileri açın ve Blink 100 bu bir mobil cihaza takın diyor. Verici ve alıcı otomatik olarak eşleşecektir. Az önce yine söylemiş olduğum özellik. Başka sıkıcı bir işlem yok. Sadece bu kadar. Tak ve çalıştır diyor. Blink 100 alıcısının çalışması için pil ve şarj gerekmez. Blink 100 alıcısı Android akıllı telefonlar ve tabletler, bilgisayarlar ve bunun gibi cihazlar için bağlantı noktalarına sahip, yani USB bağlantı noktalarına sahip cihazlara doğrudan takılır diyor. Telefon kullanım sırasında alıcı üzerindeki USB şarj portalı üzerinden şarj edilir. Yani alıcıyı taktığınız zaman ayrıca bir şarja gerek yok. O cihazdan şarjı alıyormuş anladığım kadarıyla. Toplam ağırlığı 10 gram olan Blink 100 verici ultra kompakt ve hafiftir diyor. Sadece vericiyi yakaya takarak izlemek kolaydır. Blink 100 vericinin dahili şarj edilebilir. Pili tüm gün, yani bu çok önemli bir mevzu, 10 saat boyunca çalışma sağlıyormuş inşallah diyelim. Aldığımız cihaz fiyat ve performans bakımından bizi üzmez. Çünkü yani bu cihaz siz de tabii araştırın. Fiyatlar değişebiliyor. Yani size ortalama bir fiyat vermeyeyim, siz bir araştırın. Çünkü fiyatlar dediğim gibi değişiyor ama tabii çok da ucuz bir ürün değil, çok da pahalı bir ürün değil. Aynı zamanda bir güç sistemi canlı yayın ve online toplantı gibi uzun süreli kesin çalışması için uygundur diyor. Yine kısaca işte gelişmiş ve özellikler 2.4 hıza sahip, kablosuz iletime sahip, 165 feet 50 metreye kadar çalışma aralığı, akıllı gürültü önleme, otomatik eşleştirme ve tak çalıştır, ultra hafif kompakt tasarım diyor. 10 saate kadar kayıt, USB şarj bağlantı noktası diyor. 360 derece ses alımı ve çok yönlü dahili mikrofon da varmış ayrıyetten. Akıllı telefonlar, tabletler ve diğer DSLR, fotoğraf makineleri, video kameralar gibi cihazlarla uyumludur diyor. Evet arkadaşlar, şimdi size bu konuda ben kısa bilgiler vermek istedim. Daha ürünü yeni aldım. Şu anda daha kullanmadım. Yani ilk defa sizinle paylaşıyorum. Umarım videolarım bundan sonra daha kaliteli, daha iyi olur. Size daha iyi net kalitesi, ses kalitesi sunmak için bu cihazı aldım. Siz de beğenirsiniz inşallah.
Tabii bu konuda eğer bilgi almak istiyorsanız, tabii şu an benim her şey aklıma gelmiyor. Sizin sormak istediğiniz sorular varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Ben size muhakkak geri dönmeye çalışacağım. Ve yakın zamanda da yeni bir gimbal aldım. Son çıkan gimbal'lardan. Onu da size tanıtacağım. Yine kutu açılışını beraber yapmış oluruz. Dediğim gibi bunun da kutu açılışını beraber yaptık. Çünkü ben daha yeni aldım. Ve size bu video hazırlamadan önce kutuyu açtım ve açtıktan sonra düzenleyip de bu videoyu size sundum. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi lütfen, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.